Evet, Bursa meydandayız. Karşıda Ulu Camimiz. Bursa Ulu Camii. Camiler içerisinde farklı bir mimariye, farklı özellikleri içinde barındıran bir cami. Bursa'nın manevi dinamiklerinden Üftade Hazretlerinin huzurundayız. Büyük mutasavvıf 1490 yılında dünyaya geliyor ve 16. asrın önemli tasavvuflarından biri oluyor. Üftade Hazretlerinin Cami-i Şerifindeyiz. Osmanlı mimarisi dikkat çekiyor. Evet, Üftade Hazretlerinin bahçesinden Bursa manzaraları. Bursa manzaraları izlemeye devam ediyoruz. Burası Orhan Gazi ve Osman Gazi'nin mekanlarının, makamlarının, türbelerinin bulunduğu tepe ve buradan Bursa'ya bir bakış yapıyoruz. Cihan Devleti Osmanlı'nın kurucusu Osman Gazi'nin türbesindeyiz. Orhan Gazi'nin türbesindeyiz. Evet, Anadolu'muzun en güzel şehirlerinden bir tanesi Bursa'dayız. Burası Emir Sultan Hazretlerinin mekanı ve buradan Bursa'ya üstten şöyle bir bakıyoruz. Bursa deyince aklınıza ne gelir? Maneviyat, yeşillik ve tarih. Emir Sultan Camii avlumuzu görüyoruz. Emir Sultan Camii'mizdeyiz.